Cin olmadan adam çarpmaya kalkan basiretsiz yönetim. Bir ülkenin enerji arz güvenliği sınır güvenliği kadar önemlidir. Ama bizim enerji arz güvenliğimiz maalesef büyük bir basiretsizliğe kurban edilmiştir. Bugün yaşadıklarımız İran gazının kesintiye uğramasıyla izah edilemez. Çünkü İran hemen her yıl bize sattığı gazı kendi ihtiyacının yüksek olduğu dönemde kesmiştir. Son beş yılın dördünde İran'la buna benzer sıkıntılar yaşanmıştır. Ama hiçbir zaman sanayide çarklar durmamıştır. Kaldı ki İran'ın milli gaz şirketi biz gazı verdik. Kesintinin nedeni Türkiye tarafındaki doğal gaz basınç yükseltme istasyonunda yaşanan teknik sorun diye bir açıklama yapmıştır. Ne yazık ki her alanda olduğu gibi enerji yönetimindeki hesapsızlık, basiretsizlik, tedbirsizlik, düşüncesizlik bir kez daha ülkemizin işine aşına darbe vurmuştur. Küresel salgının zirve yaptığı dönemde dibe vuran enerji fiyatlarının salgın hafiflemeye başladığında hızla, art- hızla artacağını maalesef bu yönetim öngörememiştir. Enerji fiyatları düştüğünde süresi biten uzun vadeli doğal gaz kontratlarını yenilememiştir. Spot piyasadaki fiyatlara aldanmıştır. Bu fiyatlar daha da düşer zannederek ciddi bir kumar oynamıştır. Maalesef bu kumarı da kaybetmiştir. Şimdi Azerbaycan'dan, Rusya'dan çok yüksek fiyatlarla gaz almak zorunda kalmışızdır. Bu da yetmemiştir. Enerji Bakanlığı fiyatların düşeceği üzerine kumar oynarken gaz depolarındaki sınırlı ihtiyat stoklarını da masaya maalesef pey diye sürmüştür. Neticede Türkiye bu kışa yarısı boş gaz depolarıyla girmiştir. Ağustos'tan bu yana başta genel başkanımız olmak üzere defalarca uyarılarda bulunduk. Tedbir almazsanız bu kış çok kara geçecek dedik. Ama her zamanki kibirleriyle uyarılarımızı duymazdan geldiler. Şimdi öğreniyoruz ki Tuz Gölü'ndeki depolarda sadece üç beş günlük gaz kalmış. Ve maalesef önümüzde oldukça sert geçecek koskoca bir kış var. Doğalgaz depolama kapasitemizin yetersiz olduğu bütün uzmanlar tarafından ifade ediliyor.
Bizim depolama kapasitemiz toplam tüketimin yüzde beşi seviyesinde. Burada uluslararası kabul gören standart tüketimin en az yüzde yirmisi kadar bir depolama kapasitesine sahip olmanın gerekli olduğudur. yirmi yıldır bu ülkeyi yönetenler kendilerine saraylar yaptırmayı bildiler. Ama Türkiye'nin doğal gaz depolama kapasitesine ihtiyaç duyulan yatırımı maalesef yapamadılar. Yine uzmanlar sisteme giren doğal gazı sistem içinde dolaştıracak kompresörleriniz yoksa dışarıdan istediğiniz kadar gaz alın, hiçbir işe yaramaz diyorlar. Türkiye'nin böyle bir zaafı olduğu da biliniyor. Bu krizde görüldü ki enerji altyapımız sanayicimize güvenilir ve sürdürülebilir enerjiyi sunmaktan çok uzak. Elin insanı karınca gibi çalışırken bizdeki yönetim Ağustos böceği misali çalıp oynayıp yatmış. Enerji krizini önleyecek, telafi edecek hiçbir plan ve program yapmamış. Cumhuriyet Halk Partisi'ne göre her fabrika bir kaledir. Ülkemizdeki her fabrika bir kaledir. Bugün ülkemizin tüm üretim kaleleri hükümetin basiretsizliği nedeniyle düşme noktasına gelmiştir. Şimdi kendi basiretsizliklerini gizlemek isteyenler çok gaz kullandın diye sanayici suçlamakta, onu sopayla, cezayla tehdit etmektedirler. Enerji kesintisi nedeniyle oluşan üretim kaybının en az beş milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Sanayicilerimizin bu kaybı nasıl telafi edilecek? Teminlerini kaçıran ihracatçı firmalarımızın karşılaşacağı olası cezai müeyyideleri, ki, müeyyideleri kim karşılayacak? Enerji kesintisi nedeniyle makine teçhizatı bozulan sanayicinin zararını nasıl tazmin edeceksiniz? Sanayicilerimiz bunlara cevap bekliyor. Sanayiciyi suçlamayın, tehdit etmeyin. Sanayicinin duran fabrikalarda işini duran fabrikalarında işini kaybeden duran fabrikalarının buralarda işini kaybeden emekçilerin kayıplarını nasıl telafi edeceksiniz? Sanayiciyle emekçiyi kendi kusurları olmadan karşı karşıya getirmeyin. Bir an önce bu sebep olduğunuz zararları tazmin edin. Bu krizin tekrarlanmaması için de alınması gereken tüm tedbirleri alın. Enerji iğneden ipliğe her şeyin temel girdisidir. Üretimdeki kayıplar, daha fazla gelir kaybı, daha fazla yüksek enflasyon, daha çok işsizlik olarak milletimize fatura edilecektir. Ama bir başka bedel vardır ki bunu kolay kolay telafi etmek zordur.
Yaşanan bu sıkıntılar nedeniyle şimdi dışarıdaki tedarikçiler ülkeyi, ülkemizi enerji krizi riskine sahip ülkeler kategorisi içinde algılamaya başlamışlardır. Ve bu çerçevede siparişlerini de verirken daha ihtiyatlı davranacaklardır. Başka ülkelere de bu siparişleri dağıtmak durumunda kalacaklardır. Gerçekten dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olma durumuyla karşı karşıyayız. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Ülkeyi yönettiğini iddia edenler her şeyden vazgeçebilirler ama sorumluluklarından vazgeçemezler. Yetki ve sorumluluk paranın iki yüzü gibidir. Birbirlerinin mütemmim cüzüdür. Birbirinden ayrılamaz, bu dünyanın her yerinde de böyledir. Üç maymunu oynayarak, görmezden, duymazdan gelerek, konuşmayarak, milletimizi pahalılığa ezdiren, çoluğun çocuğunun yüzüne bakamaz hale getiren, kış günü ekmek kuyruğuna mahkum eden, orman yandığında uçak kaldıramayan, sel olduğunda dere yatağına ev yapmışlar diyen, milletin yüz yirmi sekiz milyar dolarını ucuza satıp çarçur eden, paramızı pul edip milletimizi öz yurdunda garip eden, ülkeyi yabancılar için ucuzcu dükkanına çeviren bu basiretsiz yönetim sonunda ülkede bir de enerji krizine sebep olarak milletin ayağına bir defa daha çelme takmıştır.